Merhaba. Arabuluculuk dosyamıza değişik zamanlarda farklı bilgiler girebiliriz. Örneğin genel bilgiler ve taraf bilgilerini yazarak sisteme dosyayı kaydediyoruz. Daha sonra sistem içerisinde uyuşmazlık bilgilerini kaydediyoruz. Yine dosyamıza olay özetini giriyoruz. Özel notlar arıyoruz. Toplantı bölümünde değişik toplantılar kaydediyoruz. Aynı şekilde aşamalar bölümüne de sistemle ilgili, dosyamızla ilgili yapmış olduğumuz girişlerin aşamalarını kaydediyoruz. Yani farklı tarihlerde farklı işlemler yapıyoruz. Dosyamızın kontrolü için, kendi aramızda yapacağımız toplantılar için ya da ön izleme yapmak için bir dosya kapağı yazdırmak isteyebiliriz. Bütün bu yapılan işlemlerin bir arada görüleceği bir evrakı çıktı olarak almak isteyebiliriz. Ya da P D F'e çevirip dosyanın altında farklı tarihlerde saklamak isteyebiliriz. Bunun için hızlı işlemler bölümünden dosya kapağı yazdır bölümüne gelin ve dosya kapağı etiketini tıklayın. Sistem arabuluculuk dosyamızın genel bilgilerini, hangi konuda uyuşmazlık yaşandığını, toplantı ile ilgili bilgileri, gelinen aşamaları ve aldığımız notları bizim için dosya özetine yazdıracaktır. Dosya özetimizi istersek yazdırıp dosyamıza ilişkilendirebiliriz. İstersek doğrudan çıktısını alabiliriz. Evet, böylece sistemin bizim yapmış olduğumuz her türlü işi bizim için kolay incelemek üzere özetlediğini ve bunların çıktılarını alabileceğimizi de görmüş olduk. Bir başka videoda buluşmak üzere.